Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaz aylarının vazgeçilmez lezzeti biber dolması yapalım mı? Ben farklı bir şekilde yapıyorum. Patates dilimleri de koyuyorum garnitür olarak. İki lezzeti bir anda, lezzeti çok güzel oluyor. İki lezzeti birleştiriyoruz. Buyurun tarifimize geçelim. Biberlerimizi güzel bir şekilde ayıklıyorum ve güzel bir şekilde yıkadıktan sonra ters çevirdim suları süzülsün diye. Pirincimi yıkadım ve soğanımı ince ince doğruyorum. Bu arada ne diyorduk arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an sağ tarafta abone ol tuşuna basarsanız, bildirimlerinizi de zil sesinizi de açarsanız gelen videolardan haberiniz olur ve bütün videolarımı takip edebilirsiniz. Bu arada tarifimize geçersek soğanımızı kıydıktan sonra bir yemek kaşığı salça ekledim, pul biber ekledim, karabiber ekledim, bir yemek kaşığı dolu dolu tuz ekledim, sıvı yağ ekledim. Biberlerimizi hemen böyle bıçakla küçük küçük altından delikler açtım. Daha rahat altından su alıp daha rahat pişsin diye böyle batırdım bıçakla küçük küçük böyle üç dört tane her biber dolmasına ki böyle güzel altından da su alırsa çiğ kalmaz. Ortasındaki pirinçleri de pişmiş olur diye. Ondan sonra biberlerimizi güzel bir şekilde dolduruyoruz ve üzerine domateslerimizi kapatıyoruz. Ben biber dolmasını yıllardır bu şekilde yapıyorum. O kadar çok güzel oluyor ki patatesli garnitürlü, yani iki tane dolma koyup yanında bir iki tane bir iki dilim de patates koyuyorum. Yani ekstra garnitür gibi oluyor ve o biber dolmasının böyle hafif salçalı suyuyla, yağlı suyuyla piştiği için lezzeti de gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle bu şekilde denerseniz hep bu şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Gerçekten vazgeçilmez bir tarif diyebilirim. Evet, biber dolmasını herkes biliyordur ama herkesin yanında garnitür olarak patates pişirdiğini düşünmüyorum. Sizler bu şekilde yapıyor musunuz? Yorumlara da yazarsanız en azından fikirlerinizi siz de söyleyebilirsiniz. Fikirlerimizi de paylaşabiliriz burada. Güzel bir şekilde sohbet de olmuş olur. O yüzden yorumlarınızı çok önemsiyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada patateslerimi, iki tane patatesimi soydum ve güzel bir şekilde yıkadıktan sonra böyle büyük büyük elma dilimleri gibi kestim ve kenarlarına sıkıştırdım. Hiç dağılma olmuyor pişerken. Tam böyle olduğu gibi çıkıyor diyeyim ben size. Hemen üzerine bir miktar daha yağ gezdirdim. Ben üzerine salçalı su yapmadım. Bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Çünkü içerisindeki salça yeterli geliyor. Çok fazla böyle salça tadı lezzeti almak istemiyorum. O yüzden suyunu da ekledikten sonra hemen aygaza gönderiyorum ve güzel bir şekilde pişti. Şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Ki yapın, bir de lezzetine bakın, o şekilde söyleyeyim. Hiç vazgeçilmez bir lezzettir benim için. Yani o kadar çok severim ki biber dolmasını. Bu şekilde yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.